Merhaba arkadaşlar. Multi Auto Complete Text yapısında Edit Text ve Text View barındıran bir bileşendir. Auto Complete Text View'den farkı çoklu seçim yapmayı sağlaması, liste halinde hazırlanmış olan verileri otomatik seçme görevini üstlenir. Bu sayede yazım yanlışlarının önüne geçer, kullanıcıya var olan bilgiyi seçme şansı tanır ve istenmeyen bilgi girişlerinde önüne geçmiş olur. Yeni bir proje açalım. Projemiz için boş bir activity seçiyoruz. Name bölümünden yeni bir isim verelim projemize. İlk harf büyük. Multi Auto Complete Text View 1 dedim. Yani bileşenimizin ismini verdim. Alt tarafta dil olarak Java yerine Kotlin seçiyorum ve Finish diyerek projemi başlatıyorum. Evet, dosyalarımız yüklendi. Tasarım sayfasına geliyorum. Buradaki text view'i kullanmayacağız. Kaldırıyorum. Constraint Layout yerine Linear Layout kullanacağız. Buradaki Constraint Layout metnini seçiyorum. Klavyeden büyük L'ye basarak bunu Linear Layout'a dönüştürüyorum. Tasarım sayfasına geliyorum. Text bölümüne baktığımızda bir önceki videoda Auto Complete Text View'i anlattım. Şimdi sıra geldi Multi Auto Complete Text View'e. Bunu Linear Layout'un içerisine sürükleyip bırakıyorum. Ve bunun altına Buttons bölümünden bir tane standart buton ekliyorum. Ve Split moda geçiş yapıyorum. Şimdi öncelikle buradaki Linear Layout'umuzun orientation değerini belirleyelim. Vertical yaptım. Yani bileşenler yukarıdan aşağı doğru listelenecek. Sonra bu bileşenler sayfanın ortasına gelsin. Gravity diye bir özelliğimiz var. Center dedim. Evet, bileşenler ortalandı. Şimdi sağ taraftaki sayfaya baktığımızda buradaki bileşenler sayfayı doldurmuş durumda. Bunun sebebi şurada bulunan Android Layout Weight özelliğimiz. Sayfada geri kalan alanları doldurmaya ve doldururken de arkadaşlar öncelik özelliğini atamaya yarar. Bunu kaldırıyorum. Evet, bakın bileşenlerimiz sayfanın ortasına geldi. Şimdi bu yapacağımız uygulama arkadaşlar programlama dillerini seçebileceğimiz bir uygulama olmuş olsun. O yüzden buraya bir mesaj verelim. Resource klasörünü açıyorum. Values'un içerisinde bulunan string XML'i açıyorum arkadaşlar. Şuradan itibaren iki tane string ifade tanımlıyorum. İlki multi auto complete text view'in olsun. Kısaltıyorum bu text view'imizi. MacTV hint yazıyorum. Açıklamada birden çok dil seçiniz yazıyorum. Güzel. Butonumuz için de yapalım.
Btn kaydet. Bu seçilen dilleri de göstersin butonumuz. Seçilenleri göster dedim. Tasarım sayfama geri dönüyorum. Buradan itibaren hint değerimizi ekleyelim. MacTV hint ekledim. Mesajımızın görüntülenmesi için buradaki text ifadesini boş bırakıyorum. Evet, mesajımız geldi. Aynı şekilde buton için de yapalım. Hint tekrardan yazıyorum. Tabi burada hint yapmaya gerek yok çünkü arkadaşlar butonun direkt ismini vereceğiz. Şuradan itibaren string btn kaydeti seçtiğimde seçilenleri göster geldi arkadaşlar. Şimdi buradaki multi auto complete text view'imize tekrardan geliyorum. İlk önce şuradaki bir text size'ını büyütelim. 25 sp yapalım. Güzel. Rengini de değiştirelim. Text color. Temamızın rengini verdim. Color primary. Şuradan show layout decoration diyorum. Temamızın rengi şu arkadaşlar. Biraz büyütelim. Güzel arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Geriye şuradaki bileşenlerimize yeni ID verme kaldı. Bunu kısaltarak veriyorum. MacTV ID'sini verdim. Buradaki butonumuzun da ID'sini btn kaydet olarak değiştiriyorum. Şimdi programlama dillerimizi oluşturacağımız XML dosyasına ihtiyacımız var. Values klasörünün üzerine geliyorum. Sağ tık, New, Values Resource File. Sayfamızın adı ne olsun? Programlama dilleri olsun. OK diyorum. Sayfamız oluştu. Şuradaki resource komutlarımızın arasına yeni bir liste tanımlıyoruz. Küçüktür string array, listemizin ismi programlama dilleri ve kapatıyorum. Buradaki listenin arasına artık satır satır programlarımın isimlerini ekleyeceğim. Küçüktür item, kapattığımda Kotlin ile başlıyorum. Sonra bu satırı klavyeden Ctrl D'ye basarak çoğaltalım. Kotlin, Java, Python, C++ ve C Sharp'ı da ekleyelim. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bu listeyi arkadaşlar Kotlin kodlarıyla multi auto complete text view'imize çekelim. Main activity kod sayfama geliyorum. Buradan itibaren arkadaşlar başlıyorum. Yeni program listesi değişkeni oluşturarak başlayalım. Var program listesi eşittir. Ne yapacağız arkadaşlar? XML'in içerisinde bulunan verileri çekeceğiz. Resourcer nokta get string array parantezin içerisine resource'un büyük R'si nokta array nokta XML'in içerisinde bulunan listemizin ismini yazıyoruz. Programlama dilleri. Devam edelim. Şimdi bir adaptör oluşturacağız.
Var adapter eşittir array adapter diyoruz arkadaşlar. Array adapter yazdıktan sonra küçüktür ve şuradaki büyüktür etiketlerin arasına string yazıyoruz. Daha sonra parantez açıyoruz ve buradan sonra arkadaşlar artık satır satır ekleme işlemine geçiyoruz. This virgül Android kendisi çıkıyor arkadaşlar. Bekleyin. Nokta Resource'un büyük R'si nokta layout daha sonra nokta ve simple expandable list item 1'i seçiyoruz. Bundan sonra virgül koyup yukarıda tanımlamış olduğumuz program listemizin ismini yazıyoruz. Kendisi çıkacaktır. Tamam. Bunu da yaptık arkadaşlar. Bundan sonraki adımımız multi auto complete text view'imizin içerisine buradaki adaptörün içerisinde bulunan verileri aktarmak. Bizim ID'miz neydi arkadaşlar? MacTV nokta set adapter. Adaptörün içerisinde yukarı tanımlamış olduğumuz adaptörü tanımlayacağız. Güzel. Devam edelim. MacTV bir de threshold diye bir özelliğimiz vardı. Threshold eşittir 1. Yani programlama dillerinin ilk harfini yazdığımızda listede varsa onu bize listeleyecek arkadaşlar. Buraya kadar aslında anlattığımız özellikler Auto Complete Text View ile aynı. Bu Multi Auto Complete Text View'i ayrı kılan bir özelliğimiz var. Şimdi onu yazalım. MacTV nokta küçük harfle set tokenizer diye bir özelliğimiz var. Birden çok seçim yapmamızı sağlıyor. Buraya da multi autocomplete text'imizi ekliyoruz. Güzel. Ekleme işleminden sonra nokta comma tokenizer diye bir özelliğimiz var. Onu ekliyoruz. Daha sonra bu ekleme işleminden sonra arkadaşlar şuradaki, daha doğrusu şuradan itibaren parantezimizi açıp kapatıyoruz ve bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Bir de BTN kaydet butonuna tıklandığında seçilen programlama dillerini bize gösteren buton olayını gerçekleştirelim. Butonumuzun adı BTN kaydetti nokta set on click listener, yani tıklama olayını tanımlıyorum ve süslü parantezlerimin arasına gerçekleşmesini istediğim olay yazıyorum. İlk önce val ile yeni bir tane değişken oluşturuyorum. Text eşittir çift tırnak açıyorum. Seçilen programlama dillerini bize göstersin. Buna da mesaj olarak seçilen diller. Daha sonra artı bir boşluk bırakıyorum. Sonra tekrardan artı neyi gösterecek arkadaşlar bize? MacTV'mizin içerisinde bulunan bilgiler. O zaman yazıyorum şuraya.
Yani multi auto complete text view'imiz bu aslında. Nokta türü text. Biz ne yaptık arkadaşlar? Buradaki MakeTV'mizin içerisinde bulunan verileri seçilen diller mesajı ile beraber text'in içerisine aktardık. Şimdi sıra geldi arkadaşlar bu text'in içerisinde bulunan veriyi ekrana yazdırmaya. Bu işlemi de yaparken toast make text ile yapıyoruz. Toast nokta make text neyi yazdıracak arkadaşlar? This virgül yukarıdaki text değişkenimizi yazdıracak. Text'ten sonra virgül toast toast yazdıktan sonra büyük L'ye basıyoruz. Lang launch, daha sonra nokta, daha sonra şurayı kapatalım. Ondan sonra show diyelim. Güzel. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı test edelim. Evet, uygulamamız açıldı arkadaşlar. Şimdi şuraya tıklayalım. Ne eklemiştik? Java vardı. Bakın Java çıktı. Sonra Kotlin, C++ ve C#. Hepsini seçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birden çok seçim bu şekilde yapabiliyoruz. Seçilenleri göster dediğimde seçilmiş olanları alta, seçilen diller Java, Kotlin, C++ ve C# şeklinde de göstermiş oldum. Multi Auto Complete Text View'in genel kullanımı bu şekilde arkadaşlar.